Ümitler gözler sende, sen ki bir çağır açtın. Ömür boyu yaşadın, ne usandın ne kaçtın. Şimdi sesleniyorum kabri meçhulüne ben. Binler Said var oldu samimi nefesinden. Ruhunla yaşıyoruz, damarımızda kansın. Sen ey büyük mücahit, sen bediüzzamansın. Ne gam gittiysen eğer gözümüzün önünden, ışık tuttun yollar parlaktır daha dünden. Ashab-ı güzin gibi yaşadın ömür boyu, tam şecaat gösterdin, idam ettin korkuyu. Barekallah ömründe eğilmedin, yılmadın, tufanlar esti yine, çökmedin, yıkılmadın. Ol yüceler yücesi görüyor halimizi. Bir müceddid olarak arz et ahvalimizi. De ki ümmetin zayıf, de ki ümmetin bikes, haleti nezi gibi çıktı çıkacak nefes. Rabbim kuvvet verirse canlanır, şahlanırız. Bir sinek dahi olsak Nemrut'tan öc alırız. Yeter ki ruhu Nebi şefkat eylesin bize. Firavun'u, şeddatları hep getiririz dize. Kalemlerimiz füze, sesimiz atom olur. Nurlu bakışımızla kirli ruhlar durulur. Her yerde ayetlere bol bol mana verirsin. Mucize-i Ahmet'i en bereketli dersin. Bir nesli cedid gelir hizmet eder Kur'an'a. Bölük bölük devletler talip olur İslam'a. Nur okulu ne mezhep ne de bir tarikattır. O bunları savunan gerçek bir hakikattır. Bir manevi cezbeyle kabarmışız, taşmışız. Kıtalardan kıtaya meşaleler saçmışız. Amerika, Fransa, Suudi Arabistan, Mısır, Irak, Almanya, hayran sana Pakistan. Her yerde risaleler, her yerde nur halkası, Anadolu bugün de imanın şahikası. Ne mümkün herkes seni tanısın ve tanıtsın, milyonların gönlünde mekan tutan anıtsın. Mansursun, muzaffersin avni ilahiyle, asırlar yad edecek ismini dilden dile.